Şu an sessizim ve sen dinliyorsun. Peki ya ben 40 gün sessiz kalsaydım? Hiç konuşmasaydım? Ne olurdu? 900 yıl önce bir derviş aynen bunu yaptı. 40 gün tek kelime etmedi. Mağaraya girdi ve çıktığında artık aynı insan değildi. Merhaba, ben bugün seninle sessizliğin gücünden bahsedeceğim. 40 günlük halvet. Ne değiştirir insanda? Ve sen modern hayatta bunu nasıl uygulayabilirsin? Kal benimle. Çünkü bu video belki hayatını sessizleştirir. Ve bu çok güzel bir şey. Tasavvufta halvet denir buna. Arapça hala kökünden gelir. Yalnız kalmak demek. Yani sen dünyadan çekilirsin. İnsanlardan, gürültüden, konuşmalardan. Bir yere kapanırsın ve sadece kendinle kalırsın. Sufiler bunu yüzyıllarca yaptılar. Bazıları 3 gün, bazıları 7 gün, bazıları 40 gün. Mağaralara, hücrelere, dağ başlarına çekildiler. Ve oradan değişmiş olarak döndüler. Peki neden 40 gün? 40 sayısı özel bir sayı. Kur'an'da geçer. Musa aleyhisselam 40 gün Tur Dağı'nda kaldı. Hazreti İsa 40 gün çölde inzivaya çekildi. Bebek anne karnında 40 günde şekillenir. Demek ki 40 gün bir dönüşüm süresi. Beden değişir, ruh değişir, alışkanlıklar değişir. Bilim de diyor ki bir alışkanlık edinmek ya da bırakmak ortalama 40 gün sürer. Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Gerçek bir hikaye. Yıl 1200'ler. Konya. Genç bir derviş var. Adı Şems. Her gün konuşuyor, tartışıyor, soru soruyor. Ama bir gün üstadı ona diyor ki, Şems, sen çok konuşuyorsun ama hiç dinlemiyorsun. Şems şaşırıyor. Nasıl yani üstad? Üstad diyor ki, sen kendi sesini dinlemiyorsun, içindeki sesi. Ve ona bir görev veriyor.
40 gün hiç konuşmayacaksın. Hiç. Tek kelime bile etmeyeceksin. Şems kabul ediyor. İlk gün kolay. Sessiz kalayım, ne olacak diyor. İkinci gün biraz zor. Birileri soruyor. Cevap veremiyor. Üçüncü gün sinir oluyor. Konuşmak istiyorum diyor içinden. Bir hafta geçiyor. Artık alışmış. Sessizlik normal gelmeye başlıyor. İkinci hafta bir şey fark ediyor. Etrafındaki insanlar ne kadar çok konuşuyor. Boş şeyler, gereksiz şeyler. Üçüncü hafta artık kendi düşüncelerini duyuyor. İlk defa kendi sesini dinliyor. Ve o ses çok şey söylüyor. Dördüncü hafta artık konuşmak istemiyor. Sessizlik bir lütuf olmuş. 40. gün üstadı geliyor, diyor ki Şems, artık konuşabilirsin. Ama Şems konuşmuyor. Sadece gülümsüyor. Çünkü artık söyleyecek bir şey kalmamış. Her şey zaten belli. İşte o günden sonra Şems başka bir insan olur. Az konuşur, çok dinler ve söylediği her kelime değerli olur. Peki modern bilim sessizlik hakkında ne diyor? Araştırmalar göstermiş ki sessizliğin 7 etkisi var. 1. Beyin daha yaratıcı olur. Çünkü gürültü beyni yorar. Sessizlikte yeni fikirler doğar. 2. Stres azalır. Konuşmak enerji harcar. Sessizlik dinlendirir. 3. Hafıza güçlenir. Çünkü beyin bilgileri daha iyi işler. 4. Duygusal zeka artar. Çünkü kendini daha iyi tanırsın. 5. Dikkat süresi uzar. Çünkü dağınıklık azalır. 6. Bağırsak sistemi düzelir. Evet, çünkü stres azalınca sindirim rahatlar. 7. Uyku kalitesi artar. Çünkü zihin dinginleşir.
Sufiler der ki, her kelime bir enerjidir. Sen konuştuğunda içinden bir şey veriyorsun. Bazen gerekli, bazen gereksiz. Ama ne kadar çok konuşursan o kadar boşalırsın. Hiç fark ettin mi? Çok konuştuğun bir günden sonra yorgun olursun. Ama sessiz kaldığın bir günden sonra dinçsin. Çünkü enerji içinde kalmış. Mevlana der ki, söz gümüşse sükût altındır. Yani konuşmak güzel ama susabilmek daha değerli. Çünkü herkes konuşabilir. Ama az insan susabilir. Şimdi diyorsun ki, tamam güzel ama ben 40 gün halvet yapamam. Modern hayat var, iş var, aile var. Haklısın. Ama sen küçük adımlarla başlayabilirsin. İşte sana 3 pratik. Her gün 1 saat sessiz kal. Telefonu kapat. Müziği kapat. Sadece otur. Yürü, nefes al, düşün. Ama konuşma hiç. Sabah uyandığında ilk 30 dakika konuşma. Ailene söyle. Sabahları sessizim. Sadece sessizce kahveni iç, hazırlan. Bu günü çok güzel başlatır. Bir hafta sonu 3 gün tek başına bir yere git. Doğaya, köye, sessiz bir yere. Ve 3 gün hiç konuşma. Sadece yaz. Oku, yürü. Göreceksin. 3. gün başka bir insan olacaksın. Şimdi sana bir günlük sessizlik rehberi vereyim. Sabah uyan, abdest al, sabah namazı kıl, 10 dakika otur, sadece nefes al, konuşma. Öğlen yemek ye, biraz yürü, kitap oku ya da yaz. Akşam güneş batışını izle. Akşam namazı ve erken yat. Gece yatsı namazı, duanı et ve uyu. Kurallar şöyle: telefon yok, televizyon yok, müzik yok.
Yalnızlık, doğa ve sessizlik var. Sevgili dostum, sessizlik bir hediye. Ama biz unutmuşuz. Sürekli konuşuyoruz, sürekli gürültü ve kendi sesimizi duymuyoruz. Belki bu hafta sonu bir gün sessiz kalırsın, belki bir ay sonra. 3 gün halvet yaparsın, belki bir gün. 40 gün yalnız kalırsın ve o zaman bulursun. Kendini bulursun. Çünkü sen hep oradaydın. Sadece gürültü çoktu. Şimdi sus ve dinle. Bir gün sessiz kalabilir misin?